Tekrardan merhaba sevgili Lego severler. E O L listesinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, sizlere dün söz verdiğim gibi e, bugün e, özel e, Lego e, listesinden e, ayrılan setleri e, göstermek istiyorum. E, dün hepsini yetiştiremedim çok e, fazla uzun sürdüğü için. E, bugün e, aslında sırf özel setler kaldı. Özel setler ne demek? E, e, çoğu özel setlerin e, sırf Lego Shop'ta ya da Lego Shop'un özel seçtiği şirketlerle e, çalıştığı şirketlerde satılan şeyleri. E, piyasadan çıkacak olan e, o özel setleri de e, gösterdikten sonra dünkü E O L listemizi tamamlamış olacağız. Ee, tabii ki e, yeni şeyler de eklenebilir. E, sonradan son anda e, şey eklenenler olabilir. Onları da size ama yetiştirmeye bakmaya çalışacağım. E, şimdi e, özel listedeki e, eksklusif e, parçalardan e, ilk ayrılan e, e, V W Bulli diyoruz. Biz Almanya'da Bulli diyoruz. E, T bir e, Campervan e, ilk ayrılan bu iki bin on birden beri piyasada. Çok tutuldu. Tahminimce piyasada da epey vardır. Ama e, bu model e, daimi güzel olduğu için tahminimce ileride de yine de değerini tutacak. Yine de tavsiye ederim yani. E, bu sene sonunda bu da piyasadan kalkacak. Ardından Beetle e, de kalkacak. E, bu iki bin on altıdan beri e, piyasada bulunuyordu. E, bu da çok güzel bir model. E, epey bu da tutuldu ama e, bu modelin tahminimce e, bu çıktıktan sonra e, yeni bir modeli de çıkabilme ihtimali büyük. Bu benim şahsen, e, bu tabii ki şahsi fikrim. E, bu modelde hoşuma gitmeyen o yedek parçaları, şeyleri böyle ta, illa tatil o, şeyi olması. E, arabanın orijinalliğini, daha doğrusu e, expert e, şeyinde e, olmadığını görüyorum. Yani daha o şeyler olmasa daha güzel, daha orijinal bir parça olabilecekti benim görüşüm.
E, Star Wars'ı e, şey yaparken e, e, dünkü birinci bölümde söylemiştim size, Death Star da kalkıyor. E, tabii bu e, iki bin on altı modeli e, yetmiş beş yüz elli dokuz. E, on, bunun eskisi e, Death Star e, e, on yüz seksen sekiz e, modeli. O tabii e, o da sırf on sene o piyasada vardı. Ondan sonra şimdi bu da dört senedir piyasada var. E, bu da e, kalkıyor. E, bilmiyorum, çok kişiler bunu e, para yatırımı olarak almış olabilir. E, biriktirmek için o, almış olabilir. Artık biliyorsunuz Lego'da çok parayı yat-, e, yatırmak için de şeyleri var. E, bu tabii e, epey, e, şimdi sayarsak tam olarak on üç senedir piyasada olan e, bir set. E, on yüz seksen sekiz ile e, bunun arasındaki tek parça, e, tek farklılık, e, bunda iki yüz parça fazla var. Yani, e, bir de, e, şey mini figürlerde biraz değişiklikler var. E, isterseniz tabii bunu size özelde de gösterebilirim. E, ben şahsen kendimde de var bir tane. E, çok güzel bir set olarak görüyorum. E, yani, e, bütün odamı e, ortasında e, koydum bu seti. E, bütün odamı güzelleştiriyor benim görüşüm. E, Taj Mahal. Evet arkadaşlar, Taj Mahal. Bu e, Taj Mahal'in ikinci serisi biliyorsunuz. E, aa, bakın size on yüz seksen sekiz söyledim. on yüz seksen sekiz Taj Mahal'in e, numarasıydı. E, bu da tabii ki ikinci e, Taj Mahal'imiz. E, ilk Taj Mahal iki bin yedi senesinden e, piyasada vardı. E, o piyasadan kalktıktan sonra bunun fiyatları abuk çubuk bin, bin beş yüz, iki bin eurolara kadar çıkmıştı. Ondan sonra iki bin on yedide Lego tekrar Taj Mahal'i piyasaya sürmeye başladı. Tabii o arasındaki tek fark e, e, bir parça fazla yeni modelde. Eski e, modelde e, bir parça eksik. O da e, tek fark olan şu parça. Bildiğimiz gibi e, taşları ayıran parçamız. Yani e, eskiden bu parça yoktu e, setlerde. Şimdi bildiğimiz gibi elli euronun üstündeki, altmış euronun üstündeki setlerin içinde bu parça otomatikmen e, bulunuyor. E, yani sayı olarak bir zamanlar e, beş bin dokuz yüz yirmi iki parçaydı eski modeli. Bu beş bin dokuz yüz yirmi üç parça. Geriye kalan bütün parçalar hepsi aynı, birebir aynı. E, bir e, güzellik bakımından çok güzel bir model ama yapması biraz uzun, yani e, dört köşeyi aynı, iki karşı karşı aynı. Şurada sekiz defa aynı şeyi yapmak. Yani o biraz e, şeyi e, Canı sıkılıyor insanın. E, daima aynı şeyleri yapmaktan. Şunları dört kere yapıyoruz. E, insanın canı sıkılıyor. Yani e, şey olarak tavsiye ederim bunu. iki üç kişi birden yapsa o zaman daha zevkli oluyor. E, ama e, güzellik bakımından bence en güzel setlerden biri yani. E, alacaksın yani düşünüyorsanız bunu da e, şimdiden almanızı öneririm. Yoksa e, tabii bu kadar sene piyasada olmasına rağmen ben yine de bunun değerleneceğini çok e, umuyorum ama tabii ki bu benim fikrim. E, kendim çok şey olsaydım e, yani e, sırf Legolarla zengin olurdum yani. E, ama yine de söylemiş olayım. E, Downtown Diner, e, bu da Creator Expert e, serisinden. E, bu da piyasadan ayrılıyor. iki bin on sekizde çıktı piyasaya birinci ayda. E, iki sene içinde ayrılması biraz e, riskli olabilir. E, bildiğimiz gibi birdenbire geçen e, iki sene, üç sene evvel Steine Bank, Almancasını söylüyorum. Taş e, Bankası e, Türkçesi, e, o ayrıldı. Şimdi Almanya'da yüz elli euroydu. E, şimdiki değeri en az üç yüz elli eurodan aşağı bulma imkanımız yok yani. E, gerçi bu e, Diner fazla tutulmadı. Böyle o e, şey e, modular buildinglere fazla yakışmıyor benim görüşüm. E, çünkü biraz pembemsi, e, oyumsu e, şey olarak ama zaman olarak e, modular buildingler e, ellilik altmışlık yıllara şey çok yakın olduğu için ona yakışıyor tabii ama benim renkler e, biraz şey. Ama tek başına bu e, seti e, şey yaparsanız çok güzel bir set. Yani tek başına güzel duruyor. Öteki şeyleri biraz e, şey yapıyor ama e, e, bozuyor, e, tipini bozuyor ama e, tek başına koyarsanız e, güzel bir set. Tabii e, Modular Building'de koleksiyonda eksik olmaması için mecburen e, ben alıyorum yani. E, evet, e, Winter Village yani e, şey e, itfaiye şeyi e, iki bin on sekizde çıktı, doksan euroluk. E, bildiğimiz gibi e, kışın özel serileri e, önce bir ilk senede sırf Lego Shop'ta satılıyor. Ondan sonra bir sene boyunca da e, piyasada satılıyor. Ondan sonra piyasadan çıkıyor. Şimdiye kadar öyleydi. E, bu da bu sene e, piyasada e, şu anda hatta doksan euro değil elli beş euroya, altmış euroya epey e, indirimli e, çoğu şirketlerden alabiliyoruz. Ve bu sene bu son. E, bugün yeni bir e, haber gör, e, şey e, aldım. Bunun Elf Clubhouse olarak e, Yeni modeli çıkacak bu sene. E, daha resimler olmadığı için size hiçbir şekilde tanıtamayacağım. E, ama e, haberler olarak e, Lego Facebook sayfasında e, şeyinde e, paylaştım yani. E, ve Vestas. E, bu arkadaşlar bu set de e, birebir eski bir setin kopyası. E, eski set e, iki bin on e, hatırlıyorsam iki, yok daha eski. Tahminimce iki bin dokuzdu galiba. Aklımda olmadığı için e, tahmin ediyorum sırf. E, iki bin on sekizde tekrarı çıktı. Bu tekrarı da birebir. Yani hiçbir şekilde değişiği e, yok. yüz seksen Euro'da e, kaldı. E, geçen sene E O L listesindeydi bu set. E, kalkacak demişlerdi ama kalkmadı. Bir sene daha dayanabildi. E, bu sene e, garanti kalkacak diyorlar. E, benim şahsen tabii Power Functions'lar e, yüzünden e, epey e, fiyat pa- pahalı ama güzel bir set. E, beğenen tavsiye ederim yani. Ve e, Flintstones. E, Almanya'da biz e, Feuerstein diyoruz. E, ilk çıktığında e, çok e, şey laflar duyduk. E, iki tane mini figür eksik diye. Yani filmde ana figürlerden e, biri olduğu için. E, iki bin on dokuz üçüncü ayda çıktı piyasaya. E, yine de Idea serisinden olduğu için e, bildiğimiz gibi Idea serileri hep çok değer e, kazanıyor. Tutulan bir seri oluyor. E, biriktirenleri de e, çok olduğu için e, önemli tavsiye edeceğim e, serilerden, setlerden e, bir tanesi. E, ben şahsen çok beğendiğim bir set. E, tamam o iki mini figür daha olsaydı, birkaç kuruş daha pahalı olsaydı diyenler e, çok var. Ben yine de mutlu olabiliyorum. altmış euroydu. Ben indirimle e, Smyths Toys'tan elli euroya almıştım. E, birkaç tane de yedek almıştım yani. E, sonra ileride değerlenir diye e, biraz hobimizi e, finanse edebilmemiz için e, almıştım yani. Aldım. E, çok güzel bir set. E, tabii özel setlerin hepsi güzel olduğu için yani e, hepsinin değer e, şey yapması epey yüksek. E, Steamboat Willie. E, bu sette çok e, şey Ideas setinden Mickey Mouse Disney serisinin e, e, serisine ait e, tabii Disney'in e, şeyi var, e, izni var ama e, Ideas serisi olarak geçiyor e, şeyden. E, e, bu setin çok e, dedikodusu şöyle oldu. İçi siyah beyaz olmaması, çok renkli olmasına çok şikayetler bulunmuştu. <coughs> Özür dilerim.
Ama ben şahsen <laughs> ya, e, şimdi diyeceksiniz ya sen de her şeyi beğeniyorsun. Ne yapayım işte, ben de e, Lego hastasıyım yani sonuçta. E, size bunu göstermiş miydim bilmiyorum ama e, yani e, şey olarak e, epey güzel. Şimdi bir küçük bir ara versem mi acaba? Ben böyle oynayan e, setlere e, bayılıyorum. Bir saniye, şurada arkada olduğu için hemen getirebiliyorum. Evet arkadaşlar. Ee, evet. Bu da iki bin on dokuzun dördüncü ayından çıktı. Size şöyle gösterebilirim. Bir saniye. Pardon. Şuraya almam lazım. Şunu şöyle yapayım. Heh. Evet. Şu şekilde bakar mısınız arkadaşlar? Ya da bunun için ayrıca bir video yapmayı daha çok isterim. E içi işte e, milletin şikayeti içi e, renkli olması. Benim şahsen e, ben daha güzel bile görüyorum yani renkli olmasını. Yok efendim e, profesyonel değilmiş, yok bilmem neymiş. Ben o dedikodulara gelemiyorum yani. E, evet. Şimdi yok e, efendim yani sonuçta e, Lego çocuk oyuncağı yani zevk e, de şey yapması lazım. Yani e, e, yok içi renkliymiş, menkliymiş, e, ne alaka yani. E, yani bu Almanya'daki dertler. Türkiye'de böyle bir dert olduğunu bilmiyorum. Fakat bu seti doksan euroya e, yedi yüz elli parça Mickey Mouse lisansı biliyorsunuz arkadaşlar çok pahalı. Disney lisansı ama doksan euroya gerçekten çok çok pahalı. Benim görüşüm yetmiş euro olması lazımdı. E, Idea serisinden olduğu için, e, ekskluzif olduğu için ne yazık ki e, serbest piyasada hiçbir zaman satılmadı. E, yani satıldı da özel e, şirketler satıyordu. Daha doğrusu bir iki seçilmiş şirketler. Onların da e, indirim yapma ihtimali çok azdı. Yani bu setlerde indirim e, şöyle böyle bulamıyoruz yani. Ben e, birkaç tane aldım, şöyle aldım. E, Disney e, eşyaları alınca yetmiş euro, seksen euroluktan fazla yanına hediye verdikleri zaman da bir iki tane aldım yani. Devam edelim. E, yirmi dört arkadaşlar. E, bunu size isterseniz e, tam olarak bir e, göstereyim. E, bazıları U T S e, model diyorlar. Bazıları U T S e, model değil diyorlar. Yani United e, e, United diyorum. E, Ultimative Collectors e, Special. E, E, ben bunu e, U T S modeli olarak görüyorum. Size e, haberlerde e, haberde yazmıştım, belirlemiştim. Yeni U T S model Mos Eisley Cantina olacak üç yüz kırk dokuz euroya dokuzuncu ayda çıkacak. Henüz daha hiçbir resim yok. E, ama bu dedikodulardan e, eminim, e, yani e, doğru yerden aldığıma eminim. E, bu seti size e, göstermek istiyorum. iki yüz euro fiyatı, bazen indirimde Smith'te olabiliyordu. E, yüz elli dokuz euroya alabiliyorduk. E, ama orada Smith'in indirimi yaptı yaptı. Yoksa başka türlü indirimli e, alma imkanımız yoktu. E, yani hep iki yüz euro. Yani, ama bu sene kalkan setlerin arasında. Bundan bir önceki e, set kalkan e, set şu anda iki yüz euroydu e, piyasa değeri. Aynı bunun gibi. E, şu anda iki yüz elli euroda, e, hatta iki yüz yirmi euroda diye e, da bulunuyor eBay'de. Idea serisinden Baumhaus, yani ağaç evi. Yani en güzel setlerden birisi olarak görüyorum. yüz doksan dokuz euro. Ee, geçen sene sekizinci ayda, yani tam bir sene oldu çıkalı. Bu kadar çabuk piyasadan kalkacağını hiç şey yapmıyordum. Çünkü kritikler şey vardı. Ee, yeşil e, yapraklar, bir de e, sonbaharını, e, ilkbahar, sonbahar andıran e, şey e, sarı yapraklı vardı. E, tabii onları değiştirmek epey zaman alıyor ama yani şimdi resimde de çok küçük gösteriyor ama epey büyük yani şu e, ağacın şeyleri yani e, epey büyük. Hatta e, mini figürlere bakarsanız orada anlarsınız boyu ne kadar e, büyük olduğunu. E, gerçekten yani yatırım amaçla görüyorsanız en çok önereceğim setlerden biri. E, geçen sene e, doksan dokuz euroya e, NASA Apollo on biri, e, NASA'nın Idea serisini e, şu anda e, piyasada yüz seksen yüz doksan eurodan aşağıya bulamıyoruz. Geçen sene daha doksan dokuz euroya satın alabildiğimiz Apollo Idea serisi. Şu anda öyle bir fiyatlar uçuk oldu ki yani kimsenin, ben iyi ki almışım. Bundan da tabii e, şeyim, e, bütçem ne kadar yeterse bir iki tane daha almaya niyetim var. E tabii arkadaşlar şimdi diyeceksiniz, aha Almanya'da yaşıyorsun böyle böyle böyle. Hiç de öyle değil arkadaşlar. Benim ne çocuğum var, ne hanım var, ne evliyim, ne e, şeyim, ne nafaka ödüyorum. Benim tek Legolarım var. Başka bir şeyim yok yani. E, o yüzden e, her ay bir belirli bütçe Lego'ya ayırıyorum. E, O yüzden e, Legoları alabiliyorum ama onun yerine çoğu şeylerden de tabii e, eksiğim oluyor yani. E, lütfen yani ay niye böyle şey yapıyorsun yani görmeyin yani. Burada da o kadar kolay yaşanmıyor yani. Burada da zor. Sabah akşam çalışıyoruz. Ee, ve son e, şuradan e, listemde olmadığı için e, bu listeyi bildiğiniz gibi Stonewars'ın listesinden size e, gösterdim. Fakat ben bu listeyi biraz e, şey yaptığım için e, e, Lego Store'la e, karşılaştırdığım için aradaki şey var. E, duyduğuma göre e, Stranger Things de kalkacakmış. O da e, bununla beraber şöyle böyle çıktı. sekizinci ayda çıkmıştı o da. E, yedinci ayda hatta geçen sene. Stranger, Netflix'in e, bir dizisi. O da kalkıyor arkadaşlar. Şu anda ne yazık ki resim hazırlığı yapamadım. E, sonradan gördüm e, kaybolmuş resim. E, ama Stranger, Stranger Things e, şey e, o da kalkacak diye duydum. E, set olarak çok güzel bir set. Bir tane yani şey e, intre, e, ilginiz varsa tavsiye ederim. Yani bu sene bitecekmiş. Ve son iki tane e, Çin e, Chinese House e, e, Chinese e, setlerden. E, bunlar bildiğiniz gibi e, bunlar da çabuk e, daha bu sene çıktı. Birinci ayda çıktı. E, bunlar e, her sene yeni modelleri çıkıyor ve ondan sonra değişiyor. Parça olarak dolu parça ama hepsi küçük küçük parçalar. Ama çok e, mini figürler var. E, şurada sayayım dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane mini figür. E, yani e, şey olarak fiyat olarak çok uygun. E, yetmiş euroya parça olarak sayarsak çok euro, e, uygun. E, şu set yetmiş euro. Demin gösterdiğim set yüz euro. E, yani e, şey e, artık koleksiyon yapıyorsanız e, olabilir. Neden olmasın? Ben daha fazla e, koleksiyon yapma şeyim kalmadığı için bunları hiç almaya başlamadım. Çünkü her sene bir de bunlardan almaya niyetim yok. Bir de çok küçük küçük e, taşlı olduğu zaman şey yapmıyorum. Ama e, Lego Shop'ta seyrettim. Yani gerçekten bakmaya da hayranlıkla e, şey oluyor. Fakat bilmiyorum, belki de bakalım. Ama artık o kadar çok set çıktı ki yani şaşırıyorsun. Evet arkadaşlar, e, böylelikle E O L listesimin sonuna geldik. Umarım size yardımcı olabildim. E, Tavsiyelerim e, yani e, bazılarınız var e, parayı yatırmak için amacıyla alabilir. Bazıları var şey için amacıyla alabilir. E, herkes kendisine göre, bütçesine göre e, şey yapsın. E, önemli olan size eğer yardımcı olabildiysem, o, unutmayalım arkadaşlar. Lego o bir oyuncak. E, en çok bize zevk vermesi önemli. E, yani umarım size yardımcı olabildim. Bu arada yarın Antalya'ya uçuyorum. Çoktan beri korona yüzünden e, Türkiye'ye gelemedim. Çok özledim. E, bu Lego videoları yaptığımdan beri e, Türkçemin de ne kadar kötü olduğunu şimdi öğrendim. Türkiye'ye gittiğimde hep Türkçem iyi sanıyordum. Kendimden övünüyordum ama e, burada e, anlatmaya çalıştığımda çoğu şeyler aklıma gelmemesi bir e, yani e, ne kadar zorluk çekiyormuşum ancak öyle fark ettim. E, ama çok özledim Türkiye'yi. E, yarın bu saatte uçakta olacağım. Türkiye'ye geleceğim. Bir hafta yayın yapmayacağım. On gelir gelmez sizlere yeni dedikodulardan haber vermeye çalışacağım. İyi akşamlar arkadaşlar. E, Lego e, kalın, sevgiyle kalın. E, bu arada e, Kurban Bayramınız e, kutlu olsun. He, hepinizin Kurban Bayramı'nı kutlar. Saygılarımla iyi akşamlar.